Sayın Bakanlarım, sevgili dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Efendim, TÜBİTAK'ın altmışıncı kuruluş yıl dönümünde bulunmak, doksan bir yaşında bulunan benim için büyük bir şans eseridir. Beni davetlerinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Şahin Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ayrıca TÜBİTAK Sayın Başkanı ve aynı zamanda TÜBA üyesi. Dolayısıyla arkadaşlar bu çok önemli. İki kuruluş Türkiye'mizin can damarı. Dünya ile ilişkilerimizi temin eden ve gençlere yardım eden, kurslar veren, öğreten bu iki kurum ülkemiz için birinci derece önemlidir. İşte oradalar. Sizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, TÜBA Başkanı. Evet. Çok da yardımlarını görmüşümdür. Sağ olun, var olun. Efendim, şimdi TÜBİTAK Başkanımızın Türkiye Bilimler Akademisi üyesi olması çok önemli. Çünkü kuruluşlar birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Dolayısıyla dünyadaki benzer kuruluşlarla ilişkiler kurmada beraber çalışıyorlar. Ülkemizin gençler için sorunlarını çözmede beraber çalışıyorlar. Bizler de zaman zaman yardımcı olan, ol, olmaya çalışıyoruz. Şimdi benim için arkadaşlar, ben Anadolu'nun ortasından gelen Çorumluyum. Okuma yazma bilmeyen bir aileden geliyorum. O bakımdan her şeyi Türkiye Cumhuriyeti'ne borçlu olduğum için her zaman diyorum ki ben Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci nesil öğrencisiyim.
Şimdi iki önemli kurumumuz TÜBA ve TÜBA Başkanı Sayın Muzaffer Şeker uyum içinde milletler arası kuruluşlar için ilişkilerini mükemmel bir şekilde ve yetenekli teknik eleman, elemanlarla yerine getirmektedirler. Gençlik yıllarımda Türkiye Atom Enerjisi Başkanı iken ve TÜBİTAK Bilim Kurulu üyesi, üyesiydim. Siyasi sebeplerden dolayı TÜBİTAK Başkanlığı boş kalırdı. Ben de genç Bilim Kurulu üyesi olarak Sadık Bey bu görevi yerine getirin derlerdi. Dolayısıyla TÜBİTAK'a ufak hizmetler olmuştur böyle. TÜBİTAK Başkanlığı'nı yürütmüşümdür. Evet. Bu arada tanınmış bilim hanımı Ayhan Çavdar'ı ve Emel Hanım'ı minnet ve şükranla anlamak istiyorum arkadaşlar. Bu iki hanım muazzam çalışmalar yapmışlardır. Sayın Bakanlarım, e, sevgili arkadaşlar, yirmi bir Temmuz yirmi yirmi üç Cuma akşamı C N N'de, Türk'te Sayın Bakanım Hakan Çelik, Çelik Yeşil Dönüşüm diye bir toplantı yaptı. Yani bir e, sözleşme yaptı. Ve orada hayran oldum. O kadar güzel şeylerden bahsettiler ki, ne bileyim, milli ve yerli çip imalatından, ondan sonra yapay zeka çalışmalarından önemine işaret ettiler. Tamamen katılıyorum. Çok memnun oldum bu konuşmadan. Sayın Bakanım, sizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlarım, belirtmiş olduğum gibi doksan yaşında, hakikaten doksan bir yaşında olan benim gibi Sadık Kakaç'ın burada bulunması bir şanstır. Şöyle baktığım zaman arkadaşlarımı, eski öğrencilerimi görüyorum. Gıp, gıpta duyuyorum. Dolayısıyla ülkemiz sağlam ellerdedir. Evet, sağlam ellerdedir. Daima gelişecektir. Ben de bu yaşıma rağmen daima gençlerle beraberim. Derslerimi veriyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasınız.
Derslerimi veriyorum. Ondan sonra konuşuyoruz. Yalnız Sadık Kakaç'ın bir kusur var. Derslerde kız öğrencileri koruyor diyorlar. Doğrudur. <laughs> Arkadaşlar, her şeyin temeli zeki hanımlardır. Ben her şeyimi rahmetli iki sene evvel kaybettim, Filiz'ime borçluyumdur.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Bu hakikat arkadaşlar. Kim gelişmişse, kim burada konuşuyor, kim yapıyorsa bakıyorum hanımlara akıllı. Bu kadar. Allah sizlere uzun ömürler versin hanımlarıma.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, biraz çok konuşuyorum.
Estağfurullah hocam. Sağ olun.